Merhabalar herkese. Ben YouTuber Gültop. Bugün kendi aramızda ufak çaplı şöyle 60-70 kişi toplandık, bir vibe yapacağız. Onu da size göstermek istedim dostlar. Biz böyle her cumartesi yapıyoruz. Toplanıyoruz. Eğlencesine öyle bir
Ne diyecektim ha, unuttum ya.
hırs yok. Rekabet yok. Eğlencesine. Kazanan gruba da 4 tane premium çekiyoruz. Tamamen eğlencesine yani, öyle bir hırsımız yok. Şu kameraya bir bakayım, şöyle bir yakışıklılığımız şöyle gözüksün ya. <laughs>
Yakışıklı Erkan.
Önde kalan, kendini önde hisseden adam, Anıl durdur bir yerde artık. Önde hisseden adam Bloodys'ini kullansın. 3 sayıyor. Sayıyor bak. Sayıyor. Aferin size. Aferin. Aferin. Çok iyisin. Gel. Başladık başladık. Tamam. Sağlam adama vurmuyoruz dediğimiz gibi. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Aferin sana. Partinin canı kıpırdamıyor bizim. Düşüyorlar. Harbiden düşüyorlar. Şaka değil.
I just hold on for dear life. Yeah, I
Çok güzel. Çok güzel.
this feeling that I get when looking down from this high.
Çok güzel. Nük atıyorsun. Sadece nük atıyorsun. Biraz tower tarafına gelsene. Biraz tower tarafına gel. Aferin, aferin, aferin. Yufoni'ye gelebilen var mı? Tower tarafına gel. Tower tarafına gel. Tower tarafına gel. Işınlanma taşının önündeyiz. Işınlanma taşının önü. Işınlanma taşının önü. Gel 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 gel. Aferin, aferin, aferin. Gel.
The Witcher'a gördüm. Ben The Witcher'a vuruyorum. Sen de gördün bak. Sen de gördün. Aferin sana. Aferin, aferin, aferin.
On for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from the sky. When I'm with you, when I'm with you, I'm with you. Yeah, I can't give up this.
Çok güzel. Kovalıyorsun. Gel gel gel. Tower'ı da geç artık. O çizgiyi de geç. Snow'lar 2 saniye bizim. Yürü yürü yürü. Tower'a doğru yürü. Gel. Tower'a doğru yürü. Gel. Snow'un döndü. Snow'un döndü. Bas Snow'una. Tarladayız. Tower'ın oradaki tarladayız arkadaşlar. Tower'ın oradaki tarla. Harikasın. Tower'ın oradaki tarladasın. Chatten run yaz. Büyük harfle run yaz chatten.
I just wanna feel free, and I just wanna be me. Yeah, I just wanna go so crazy.
Yaz yaz yaz. Chatten yaz.
I just wanna be a freak.
Psikolojik baskı uygula.
Yeah, I just wanna rise to the top.
Aferin. Aferin sana.
Yeah, I just wanna go reach the peak. So I've been really well focused on success. Hey, y'all will see. Yeah, you'll see that I will get it. 'Cause I'm really focused, man. I make it with the rap and I just follow my path. I just follow my passion. To me, this is what's precious. Yeah, in my soul, man, I can feel it. So every single verse, man, I just gotta go and kill it, man. I gotta be the kid. I could be the guy taking you out. I could be the villain, but that is okay.
Mareşal'e vuruyorum. Tarlada.
Lately, I'm painting my path on my way. Yeah, I got no time that I can waste. So I've been sitting in the space, yeah, making rest every day, man.
Tamam bunu.
You know that I go insane.
<laughs> Run run yaz.
Yeah, I hit you with a bullet to the brain. Let us stop first, 'cause we going, you going insane.
Tamam run yaz run. Yaz. <laughs> Geliyor sadece. Üstüne gitmiyorsun bak. Üstüne gitmiyorsun. Bekliyorsun. Bekle. Bekle o bassın. Gitme üstüne. Gitme üstüne. Tamam gitme. Gitme. Burada bekle. Burada bekle. Bekle. Gelsin vursun. Gitme üstüne. Bekle. Hafif hafif yaklaş sağ taraftan. Hafif hafif yaklaş. Gel. Bas snow'unu. Bas snow'unu. Kaçırma snow'unu.
You don't know what I'm gonna do. You don't know what is next.
Aynen Blood'ini de kaçırma.
And I'm loving the fact, truly it's making me blessed.
Ninento. Zayıf adama vuruyorsun. Hadi oğlum.
Cause I work on my team, no snakes in the grass. And we have been trusting the wind because of the work that we did in the past. Because of the work that we did in the past. When we went to hours, we barely got rest. So I get the realm and we didn't finesse. So I got feelings that we might be next.
Ölen kalkmıyor beyler. Bilin.
Cause when we go in, we win in the match.
Onu bilin.
Yeah, yeah. When we go in, we win in the match. So that's how we do, cause we be the best. Yeah. We be the best, best. Yeah, we be the best. Well, yeah, we be the best, best. We be the best.
Oy patates patates.
Yeah, we be the best, best.
Patates yaz çete.
Hey, we be the best. Yo, you wanna come and test? Well, you want to see we the best.
Patates yaz. Çete patates yaz. Yazmayan bir tane adam görmeyeceğim.
You see that we're the best, yeah, so I suggest you never really come and test it. But otherwise, I will smack your face like Michael Jordan does when I'm balling the basket.
Aferin sana. Aferin. Aferin. Dön. İlk trace topladığımız yere dön.
Oh, damn kid, man, you didn't expect it. You never really thought that this could just happen.
Güzel. Aferin.
But don't really come on and we pull out with the action. Cause people defeat those they don't get it like.
Sıkıntı yok. <laughs> Kanka Anıl. Trace topladın güzel. Tamam Tobur'un oraya götür bizi. Çete gülüyoruz tamam mı? Asas yazıyoruz. Hızlı götür Anıl hızlı. Anıl hızlı götür. Aslısız yazıyoruz. Götür. Benim yazdığımı bak böyle. Tamam geri götür Anıl. Burası bok kokuyor kanka.